Allah utandırmasın.
Yalla خوتي جماعة اللي حيطلع.
Değerli Eyyübiye ailesi, hepiniz baş tacısınız. Değerli Eyyübiye ailesi, gerek ilçe belediyesi olarak, gerek Büyükşehir Belediyesi olarak Zeynel Abidin Beyazgül Başkanlığımızın başkanlığında gerçekten çok ciddi projelere imza atıldı. Neye rağmen? İki yıllık pandemiye rağmen. Neye rağmen? Türkiye'yi etkisine altına alan ekonomik krizlere rağmen. Neye rağmen? Depreme ve sele rağmen elhamdülillah gözümüzün akıyla karşınıza çıktık. Tabii bu gücü nereden aldık? Başarımızın aslında en büyük mimarı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, baş tacısınız. Oradan ben görüyorum. Tamah aşireti de kalben diyor ki biz buradayız, başkan yanındayız. Ben de Tamah aşireti selamlıyorum. Başımın tacısınız, başımın tacısınız. Birisep ailesi, başımın tacısınız. Şeyhkan ailesi, başımın tacısınız. Giriş ailesi, başımın tacısınız. Şeyhanlar, Sıvanlar, başımın tacısınız. Olvadeler, başımın tacısınız. Binaziller, başımın tacısınız. Karakeçiler, başımın tacısınız. Mersallar, başımın tacısınız. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Eyyübiye aşireti diyoruz biz. Eyyübiye aşireti. Hepimiz, hepiniz başımın tacısınız. Tekrar bu gece bizleri yalnız bırakmadığınız için, aramızda bulunduğunuz için hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. İnşallah ofisimiz seçime kadar açık. Her zaman gelirsiniz, bizlere şeref verirsiniz. Bizim kalbimiz açık, sizin de gönlünüz açık. İnşallah birbirimizin gönlüne dokunarak otuz bir Mart yerel seçiminde inşallah daha da çok güçleneceğiz. Biraz önce de ifade ettiğim gibi sadece Şanlıurfa'nın değil, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun oy rekorunu sizlerle birlikte inşallah kıracağız. Ben gerek üç gün önce, iki gün önce, dün ve bugün bizleri yalnız bırakmayan siz değerli ağabeylerimin, kardeşlerimin hepsini en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık diyorum.